iki bin on üç yılından beri Thales Bilişim ile çalışıyoruz. Canias E R P'yi tercih etmemizin birkaç kilit sebebi var ve bu sebepler iş modellerimizle ve büyüme hedeflerimize doğrudan ilgili. Öncelikle Canias E R P'nin doksandan fazla modülü var. Yani üretimden satışa, finanstan insan kaynaklarına kadar tüm süreçleri kapatabiliyoruz. Bu da bize işletme operasyonlarında geniş bir görünürlük sağlıyor. İkinci olarak bu sistem esnek ve ölçeklenebilir. Troya platformu sayesinde farklı işletim sistemlerine ve veri tabanlarına uyum sağlayabiliyoruz. Bu da bize büyüme sürecinde esneklik sağlıyor. Özellikle Ankara Polatlı ve Kazakistan Almaty'de yaptığımız yatırımlar göz önüne alınca bu çok kritik bir faktör. Üçüncüsü, Canias E R P sayesinde ekibimiz yer ve zaman bağımsız çalışabiliyor. Bu da özellikle pandemi gibi zorlayıcı dönemlerde iş sürekliliği için çok önemli. Dördüncü olarak Canias E R P entegre bir yapıya sahip. Bu sayede farklı departmanlar arasında sorunsuz bir veri akışı sağlayabiliyoruz. İstediğimiz raporu anında ve eksiksiz alabiliyoruz. Bu da iş kararlarını hızlı bir şekilde alabilmemize olanak tanıyor. Beşinci ve son olarak Thales Bilişim ile işbirliği yaparak bu E R P sistemini hızlı ve etkin bir şekilde hayata geçirebildik. Düşük B T altyapı maliyetleri ve kolay uygulanabilir olması da cabası. Sonuç olarak Canias E R P iş süreçlerimizi ve kaynaklarımızı tek bir noktadan etkin bir şekilde yönetebilmemiz için bize geniş bir platform sunuyor. Şu anki operasyonlarımız için de aynı zamanda mevcuttaki büyüme planlarımız için de bizim için en uygun program. Bu sistemler ve sürdürülebilir hedeflerimiz sayesinde hem yurt içi hem yurt dışı pazarlarda lider bir marka olmayı sürdüreceğiz. Thales Bilişim ile çalışma kararı alırken birkaç belirleyici faktör vardı. İlk olarak Thales Bilişim'in Canias E R P konusundaki derin uzmanlığı, deneyimi bize büyük bir güven verdi. E R P entegrasyon süreci karmaşık bir süreç olabilir ve bu tip projelerin başarıya ulaşması için doğru partnerlerin seçilmesi kritik önem taşır. Thales Bilişim'in bu alandaki başarılı geçmişi ve referansları bize onlarla çalışmanın doğru bir karar olduğunu gösterdi. Thales Bilişim bizimle satış sürecinde yan yana geldi ve bu süreçte bize özel bir hizmet sundular. E R P sistemlerini anlamamıza ve nasıl bir yol izlememiz gerektiğine dair detaylı bilgiler verdiler. Bu tür bir danışmanlık hizmeti bir E R P sistemini seçerken ve sistemimize entegre ederken çok önemli. Thales Bilişim sunduğu teknik destek ve müşteri hizmetleri de bizim için belirleyici oldu. Bu tip bir projede karşılaşabilecek her türlü soruna hızlı ve etkin çözümler geliştirebilecek bir partnerin olması iş sürekliliği için çok önemli. Thales Bilişim'in Canias ile sunduğu teknolojik yetenekler ve özellikler iş modelimize ve büyüme hedeflerimize çok uygun. Özellikle esnek ve ölçeklenebilir yapısı sayesinde yeni yatırımlarımızı Ankara Polatlı ve Kazakistan Almaty gibi farklı lokasyonlarda kolaylıkla entegre edebileceğimizi gördük. Thales Bilişim'in teknolojik yetenekleri, sektörel deneyimi, müşteri odaklı hizmet anlayışı ve esnek çözümleri onları bizim için ideal bir partner yapmaktadır.